Getirdin mi lan siparişlerimi?
Hiç ikiletir miyim?
Atletler.
Üç tane getirdim.
Dantelli değil mi?
Dantel olmazsa olmazım dedin. Her şeyi not aldım ya abicim. Ha, ama pardon ya. Çok, çok özür dilerim.
Abin yesin seni. Aferin lan.
Şerif, Şerif Hanımcığım, malumunuz fazla vaktimiz yok. Onun için hemen konuya geçmek istiyorum.
Geç bakalım. Yoksa ben seni...
Ee, şimdi böyle yapıyoruz bugünlük. Ee, cinayet planı nasıl işliyor onu anlatacaksınız bana.
Yaz. Geçiyorsun karşısına, basıyorsun tetiğe.
Nasıl yani, böyle lezzetli bir cinayet planınız yok mu? Hani arkasından dolanayım, tenhada kıstırayım gibi.
Korkak mıyım lan ben?
Estağfurullah.
Geçiyorsun karşısına, göstere göstere basıyorsun tetiğe.
Aşırı özgüven, sıfır yakalanma korkusu. Peki özel bir giyim tarzınız? Kıyafet tercihiniz var mı?
Var tabii. Böyle bir otriş takıyorum boynuma, en janjanlısından.
Şatafat, gösteriş, <laughs> önemli şeyler bunlar. Görkem, çok güzel.
Lan abuk subuk sorular sorup durma. <laughs> Özel kıyafet mi seçeceğim bir de?
O gün üstünüzde ne varsa o şekilde gidiyorum diyorsunuz. Anladım. Ben o şekilde not alıyorum.
Aa. Sen hayırdır ya?
Ne ben hayırdır?
Basmıyor pedala.
Pedala mı basmıyorum?
He.
Allah.
Tın tın geliyorsun böyle.
Tın tın mı?
Evet. Ya kardeşim sen demedin mi yarış yapalım? Ya aslanlar gibi yarışımızı yapalım ya da yapmayalım. Ben seni zaten her türlü geçerim.
Allah Allah. Laflara bak, hareketlere bak. İddialı iddialı. İyi tamam. Sen kaşındın hadi.
Ve sen böyle basmamaya devam edersen daha fena iddialı laflar geliyor, haberin olsun.
Tamam say.
Tamam. Sayıyorum.
Bir dakika. Bir deyince mi başlıyoruz yoksa başla mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
Üç deyince.
Üç nasıl? Bir, iki, üç.
Aynen.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Üç.
Allah ben geldim.
Ay çok kayalık be. Tamam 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 ben kazandım. Ben kazandım.
Hanımım kahve yasak dediler ya, bitki çayı yaptım.
İyi yapmışsın kızım, sağ ol.
Ben o Gülizar'ın evinde kalacağım babaanne. O da bana her baktığında vicdan azabından kahrolacak. Ha sen de bana yardım edeceksin bu arada. Oyunu sürdüreceksin. Annemler paramızın olduğunu bilmeyecek.
Gel Fatoş, gel.
Toplanıyor musun gelin hanım?
Evet büyük hanım. Boğaz'daki yalıma gidiyorum. Gelmek ister misiniz?
Anlıyorum seni. Kızarım ederim ama anasın neticede. Endişeleniyorsun evlatların için. Haklısın.
Haklı olmak sorunları çözmeye yeterli değil. Nereye gideceğimiz bile belli değil.
Al şunları. Bir süre bizi idare eder. Tuğrul doğru dürüst bir yer ayarlasın. Sonrası Allah kerim.
Ah Hayriye Hanım. Siz ne kirli çıkısınız. İsviçre'deki bankaları da mı arasanız acaba ha?
Anne!
Tuğrul geldi. <clears throat> Geliyorum.
Şunları Suzan'ın odasına çıkar mısın?
Bunlar ne böyle ya?
İşte onlar benim kolilerim. Valizim patladı ya işte gittik bulduk sağ olsun. Tuğrul yardımcı oldu. Ee, ihtiyacın varsa alabilirsin.
İstemez. Tuğrul, Mine'den haber var mı? Aradı mı hiç seni? Hı?
Ah. Mine'den yok da Gülizar'dan haber var.
Ne, nasıl?
Ha, Gülizar iyi iyi. Dün gece konuştuk biz bebeğimle. Her şey yolunda merak etmeyin.
Etmiyoruz zaten.
Sen bir benimle mutfağa gelsene benimle. Gel. Ben sana Mine'nin peşinden ayrılma diyorum. Sen ne yapıyorsun ya?
Takip ediyorum. Suzan telefonla konuştuğunu söyleyince bıraktım.
Oğlum ya konuşmadıysa? Ya Hayriye Hanım telaşlanmasın diye yalan söylüyorsa?
Anne saçmalama, bana da yalan söyleyecek hali yok.
Öyle mi? Aa, senin ayrıcalığın ne? Neden sana yalan söylemesin?
Anne ne diyorsun ya?
Ama bak Tuğrul, neler oluyor? Ne bu haller, bu samimiyet? Sokakta yanında yürüdüğün kadının kim olduğunu hatırlatırım sana.
Anne bıktım senin bu ön yargılarından. Suzan iyi bir insan ya, senden benden bir farkı yok.
Ne ön yargısı ya? Ne ön yargısı? O kadın pavyon gülü oğlum, pavyon gülü hatırlatırım.
Anne!
Tuğrul.
Tuğrul. Yoksa sen abayı yaktın mı bu kadına? Ha? Tuğrul.
Anne!
Peki e, böyle kurbanlarınızdan anı, hatıradır, o tip şeyler saklar mısınız? Fotoğraf gibi mesela.
Mutlaka. Öldürmeden önce kurbanlarımın vesikalık resimlerini çekiyorum. Aile albümüne koymak için. Lan seri katil dizileri mi seyrediyorsun sen? Süzme salaksın diyeceğim de. Lan alıştım ben sana burada ya. Takılıyorum, kızmıyorsun değil mi?
Yok yok. Ne yalan söyleyeyim. Ben de size alıştım. Eksik olmayın.
Bak anam, bu iş sen sordun ben cevapladım ne olmaz. Ben sana günlüklerimi vereyim. Film yapacağım diyordun. Ben buradan çıkınca kitap bastırırım diyordum ama madem film yapacaksın, al sen de günlükler.
Siz ciddi misiniz?
Bir şartım var ama.
Biliyorum biliyorum. Dantelli atlet. O iş bende, gideceğim en janjanlısından, en güzelinden paket paket getireceğim size. Gerçi mağazaya girdiğim zaman tuhaf bakışlara maruz kalıyorum ama sanat için değer be.
Lan donatlet işiyle olmaz bu. Tuğrul'a gideceksin. Şerif pişmanmış diyeceksin. Köpek gibi pişmanmış diyeceksin. Af diliyor senden diyeceksin. Tamam mı? Yanlışlıkla ateş almış diyeceksin silah. E zaten yanlışlıkla ateş aldı. Murat elime atlamasaydı ateş almayacaktı. Lan bir de kör kurşun gitti Tuğrul'u buldu, görüyor musun? Bak koçum, yaparsın sen bu işi. Tamam mı? Bu işi hallet. Günlükler senin. Arttırıyorum lan. Filmi de ben yapacağım.
Vallahi mı?
Vallahi. Şerif ablan da para oğlum. Teyze oğlunla konuş. Filmi yapacağım, anam avradım olsun. Hadi. Sen bu gazla yürü git yavrum, hadi.
Öyle diyorsunuz yani ha? Filmi de yapacaksınız. Tamam be, tamam.
Hadi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.